Baran'ı o kadar çok sevdim ki hem de babasından çok. Oğlum bildim. Şimdi ne anamın tavrı, ne katil bilinmem, ne de Murat'ın beni affederek birinci olması. Ben bu koşuyu da kaybettim. <laughs> Sen şimdi dövün dur bakalım. Murat geri geldi. Olacağı varsa da olmaz bu sevda. Ne uçkuruna düşkün adammışsın be.
Ne diyorsun lan sen?
Ben!
Ne diyorsun lan?
Baba, özür dilerim. Sen katil değilsin.
Sen beni ihbar ettin Asım. Beni sattın.
Özür dilerim. Baba. Baba.
Baran! Oğlum, oğlum neredesin sen?
Ana sen ne dedin?
Oğlum, baban ölüyor.
Ana ne diyorsun sen ya?
Baran, oğlum baban ölüyor yukarıda, sen neredesin? Çok hastaymış, bilerek gelmemiş, göstermemiş kendini bize. Ama seni bir kez görmek istiyor. Koş oğlum, koş.
Teyzemoğlu dinle beni, dinle! Benim Narin'le ortak bir yönüm var. Baran. İkimiz de Baran'ı çok sevdik. Hiç kimsenin anlayamayacağı şekilde sevdik. Bunun için de çok acı çektik. Sen ne yaptın Fırat? Ha? Ne yaptın? Kızını aradın mı misal? Ha? Aramadın değil mi? Senin tek derdin Murat geldi, Ebru hikayesi bitti. Öyle değil mi? Ne yaptın Fırat'a, ne yaptın? Kızın için ne yaptın? Uçkurunun peşinde dolaşmaktan başka ne yaptın ha?
Ulan seni...
Lan!
Ne oldu Fırat? Ha? Yarım saattir kızından söz edeyim, başın yerde dinliyor. Ebru'ya laf gelince aslan kesildi. Sahiden çok delikanlıymışsın.
Defol git lan, elimden bir kızı çıkacak lan! Defol!
Sen geldin Fırat, sen! Ama dur. Sen şimdi beni de bıçaklarsın. Ebru'nun adını ağzıma aldım ya. He? Ulan seni gebertirim!
Sizin hiç babanız öldü mü? Babalar hiç ölür mü? Hem ne gereği var şimdi ölmenin? Erken değil mi? Ne gereği var ki? Daha beni büyütecektin. Adayı, Maya'yı, Rüzgar'ı büyütecektin. Bak yarım kaldık şimdi. Dileyeceğim özürler vardı baba. Yapacağım binlerce hata vardı. Senin düzelteceğin hatalarım vardı. Oldu mu şimdi böyle? Bak yarım kaldı.
Kızları büyümeden ölmek babalara yasaklanmalı. Yok öyle çekip gitmek. Daha senden sonra ilk kez bir başka adama aşık olacaktım. Utanacaktım senden. Sen de kıskanacaktın beni. Kimselere layık görmeyecektin. Seni sevdiğim kadar değil, senin öğrettiğin kadar sevecektim onu. Kırılacaktım, üzülecektim. Senin omzunda ağlayacaktım. Baba erkekler hep böyle midir? Ama sen farklısın. Çünkü babasın diyecektim. Oldu mu şimdi böyle? Bak yarım kaldık.
Erkek çocuklar babalarından sonra büyür belki ama babası ölmüş kızlar büyümeyi unuturlar. Kaldığı yaşta, bıraktığı yerde en ufak bir umut olmasa da beklerler. Olur ya, bir mucize olur da geri dönerse diye. Bıraktığı gibi bulsun diye. Ben mezarına kara gül diktim baba. Açtığında dönecektin. Döndün de. Ne oldu şimdi? Neden baba? Oldu mu şimdi böyle? Bak yarım kaldık.
Rüzgar, babanı özlemiş misin?
Evet.
Sarıldın mı? Kokladın mı? Baba kokusu.
Evet. Ama doyamadım.
Doyamazsın ki.
Haber de çıkmadı. İnşallah bir şey olmamıştır.
İnşallah abla.
Rüzgar, hadi bir şeyler yap ablacığım.
Babam gelsin, onunla yiyeceğim ben.
Rüzgar, çocuklarına gitsin diye bıraktığımız kuş geri gelmiş.
Gerçekten mi?
Evet. Kanadı kırılmış ama galiba. Düşmüş buraya. Bakar mıyız ona?
Neden çocuklarını bırakıp geldi ki? Özlerler sonra.
Baran yok. Baran'ı gördünüz mü?
Görmedim.
Sibel, Rüzgar yanında mı?
Yanımda abla.